Merhaba, Simaen'den Sima ben. Bugün sizlere yazıyorum, deniyorum ama sizinki gibi durmuyor. Instagram'da videolar izliyorum, onlar gibi yazmaya çalışıyorum, hatta yazıyorum fakat oradaki gibi durmuyor dediğiniz yerlerde ne gibi hatalar yapıyor olabilirsiniz ve bu hataları nasıl engelleyebiliriz göstermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Neden sizin yazdığınız gibi bir sonuç elde edemiyorum? Neden o videolardaki sonuç gibi açığa bir sonucum çıkmıyor? Sorularının birden fazla cevabı var aslında. Bu cevapların en başında basit çizgiler yer alıyor. Gördüğümüz, yapmaya çalıştığımız kaligrafi, yani modern kaligrafiyi aslında çocukluk zamanımızda yaptığımız eğik yazıyla karıştırıyoruz. Bir diğer tabirle bitişik güzel yazıyla karıştırıyoruz. Evet, ikisi çok birbirine benziyor ama bir noktada farklılıkları var. O farklılıklar ne mi? Hadi bakalım.
Öncelikle normal bir kalemle güzel yazı tekniğiyle el yazısı yazıyorum. Burada ilkokulda öğrendiğimiz, bahsettiğim teknikle yazdım. Daha sonra da fırça kalemle kaligrafi yazıyorum. Bu kaligrafiyi yazarken kaligrafinin prensiplerinden yararlanıyorum. El yazısı yazarken de bu prensiplerden yararlanabilirim. Tabii ki kaligrafiye benzetebilirim. Fakat şu an yazdığımki gibi ahenkli ve daha göze hoş görünür bir şekil olmaz. Neden olmaz? Çünkü en başta yazdığım, kullandığım kalemler farklı. El yazısını yazarken bu mono dediğimiz uca sahip esnekliği olmayan düz bir kalemle yazdım. Kaligrafiyi ise Tombow Dual Brush Pen dediğimiz fırça uçlu kalemle esnekliğe sahip, istediğim yöne çevirebileceğim bir kalemle yazdım. Başlangıç farkımız buradan kaynaklanıyor. Bir diğer farklılığımız ise bakacak olursak, örnekle göstermeye çalışacağım sizlere.
Az önce de dediğim gibi el yazısına da basınç eklersem ya da fırça kalemle el yazısı gibi yazarsam da kaligrafi gibi olur düşüncesinde oluyoruz. Ama bu bir hata oluyor. Mesela ben buraya ay yazıyorum. El yazısı şeklinde, güzel yazı şeklinde yazdım. Normal kalemle yazıyorum, tekrarladım. Fırça kalemle de yazayım ama el yazısı şeklinde yazayım tekrardan. Bu da oldu. Bu ikisi de şu an kaligrafi örneği değil. Çünkü ince kalın çizgileri oluşturmak için biz sadece kaligrafi evet oldu diyemiyoruz. Kaligrafi diyebilmem için şuradan da gösterdiğim gibi her bir harfe parçalara bölüp her bir harfin parça parça oluşmasını sağlamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Ne demek bu parça parça? Dikkat etmemiz gereken her bir farklı çizgiyi tek tek yazmamız gerekiyor. Bu da kaligrafinin temelini oluşturuyor. Mesela ben yukarıda el yazısında yaptığım gibi bunu kalınlaştırırsam, belli noktaları kalınlaştırıp belli noktaları inceymiş gibi gösterirsem bu kaligrafiye benzemez. Evet benzer ama o bahsettiğimiz Instagram'daki o ahenkli güzel, size güzel gelen ama ben yapamıyorum dediğiniz o yazı şeklini size vermez. Bunun için birincisi fırça kalem kullanmalıyız. İkincisi de çizgilere dikkat etmeliyiz. Şimdi ben size bu renkli kalemlerle hangi çizgilerden bahsediyorum onu göstermek istiyorum. Evet, basit çizgiler bu kadar. Bu basit çizgilerin hepsi parça parça birleşerek harfleri oluşturuyor. Bunları öğrendiğimiz zaman alfabeyi de çözmüş oluyoruz. Hepsinin ayrı ayrı isimleri var. Yukarıya doğru, aşağıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru, yukarıdan aşağıya doğru. İkisinin birleşimi oval, üstten kuyruk, alttan kuyruk. Bunların yabancı isimleri var şurada gördüğünüz gibi. Ben şimdi size bir harf üzerinden örnek verecek olursam A'yı çizmek istiyorum şu anda. Önce bir kuyruk aldım.
Ovalini çizdim. Birazcık yamuk oldu. Şimdi de düz bir çizgisini çekiyorum. İşte gördüğünüz gibi bir A'yı oluşturmak için 3 ayrı çizgiden yararlandım. Bir yukarıya doğru çizgi, bir oval çizgi ve bir aşağı doğru çizgiden. Şimdi alfabeyi tek tek sizlere göstermem gerekirse bütün çizgilerden yararlanarak bir alfabeyi oluşturalım isterseniz. Hepsini de farklı renklerle göstermeye çalışacağım. Evet, alfabe de bu şekilde. Bütün basit çizgileri tek tek farklı renklerle göstermeye çalıştım. Her bir çizgiyi yaparken elimi kağıttan kaldırıyorum. D'nin üstten alması, L'nin üstten alması ve K'nın üstten alması hepsi aynı çizgi. Çizgileri yaparken birinci çizgiyi bitirdikten sonra elimi muhakkak kağıttan kaldırıp diğer çizgiye geçiyorum. Alfabe de bu şekilde.
Evet, el yazısı ile kaligrafi neden aynı değil ve istediğimiz sonuçları neden elde edemiyoruz bir şekilde göstermeye çalıştım sizlere. El yazısını gayet güzel yazabiliyoruz çünkü onunla öğrendik ve onunla büyüdük. Evet, harflerin hepsini birleştirerek bitişik güzel bir yazı elde edebiliyoruz. Ama kaligrafiye geldiğimiz zaman belli başlı kurallarımız var. Bu kuralların birincisi basit çizgiler. Kaligrafinin temelini oluşturan basit çizgileri parça parça ele almamız gerekiyor. Her bir harf için oluşan çizgileri tek tek yapmamız gerekiyor. Ve bu kaligrafiyi parçalama işi bizim yazımızı güzelleştiren durum. Umarım yararlı bir video olmuştur sizin için ve sorularınızın bir kısmını cevaplandırabilmişimdir. Ama daha fazla sorunuz varsa lütfen bana bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda bu basit çizgileri derinlemesine ineceğiz ve her birini nasıl yaptığımızı göstereceğiz. O zamana kadar hoşça kalın.